Tospiğimiz var. Bahçemize nereden geldiğini bilmiyoruz. Karpuz verdik. Karpuzu çok sevdi. Acıkmış da. 15-20 yaşlar arasında. Her kare bir yaşı gösteriyor diye biliyorum. <coughs> Sapanca'da, bahçemizde Tospik'le birlikteyiz. Beslemeye çalışıyoruz. Birkaç gün kaldıktan sonra da ormana bırakacağız. Nereden geldiğini bilmiyoruz. Kenarlara yol. Yoldan buradan bir yerden geçmiş olması lazım. Bahçemizde. Tospik'ten selamlar. Rotasız Gezgin Fevzi. Herkese sağlıklı günler diliyoruz. Her cana bakalım. Elimizden geldiği kadar, gücümüz yettiğince. Hoşçakalın.